El cezâ'u min cinsil amel. Bu bir kaidedir. Size bir şey geldi mi amelinizin cinsindendir o karşılık. Sizin başınıza ne geliyorsa karşılık olarak yaptığınız amelin aynı cinsinden gelecek. Mesela ben size selam veriyorum. Selamun aleyküm. Cevap nedir?
Aleykümselam.
Niye? Ben size selam veriyorum, Allah'ın selamını. Sizden de herhalde yanlış bir şey gelmemesi lazım. Doğru mu? Cinsinden. Ben buraya geldim ya da birisi girdi kapıdan, hepimizi hakaret etti. Ne dersiniz? Aleyküm selam der misiniz?
Cinsinden
Cinsinden verilecek abiler. Doğru mu? Hatta bazen bakıyorsun ki sınırı aşıyoruz. O bir tane söylemiş, siz artık Allah ne verdiyse. Ha, şimdi gelelim konumuza. Biz Allah'ın emrettiği günde beş vakit namazı, o latif olan, o nezih olan, o hem bedenimizin hem ruhumuzun ilacı hükmünde olan namazı yapmadık. Allah beş sene boyunca Birinci Dünya Savaşı'nda bizi cepheden cepheye süründürdü, adeta namaz kıldırdı. Siz misiniz rahat döşeğinde namaz kılmayan şu güzelim halılar üzerinde? Bu bir. Hem senede yalnız bir ay oruç için nefsimizden istediği, nefsimize acıdık, kefaretten beş sene oruç tutturdu. Size Allah yetmiş hikmetli oruç emretti. Siz nefsinize acıdınız, oruç tutmadınız. Peki ne oldu? Cenab-ı Hak size ya madem ki oruç tutmuyorsunuz ben size daha fazla nimet göndereyim mi diyecek. Beş sene boyunca Allah bize oruç tutturdu, yani aç bıraktı. El cezâ'u min cinsil amel. Bakın, kırk beşli yıllara yetişen abilerimiz var mı bilmiyorum. Ama biz babalarımızdan duyduk. Duymuşsunuz hepiniz. Seferberlik dönemi. İkinci Dünya Savaşı. O zaman devlet bütün insanların elindeki, yani halkın elindeki gıdaları şunları aldı, depoladı, istif etti. Herhangi bir şey olur diye bunları e, erbaşlara, ondan sonra atlara, er atlara ne yapsınlar? Dağıtsınlar diye, versinler diye. Oldu mu? Çünkü onlar mühim. Savaşa girecekler ya. Diyorlar ki millet öyle bir aç kaldı ki bir köyden bir ordu grubu geçerse o köy halkı bayram yapıyormuş. Niye? Hayvanların, affedersiniz, dışkıları oraya bırakılacak da onlar da alıp onları temizleyecek de onların içerisinden çıkacak işte buğdaydır, arpadır bu taneleri yıkayıp kendilerine güzel bir ziyafet çekecekler abiler. Gidin Birinci Dünya Savaşı'na, dağlarda yiyecek ot kalmadığını tarihçiler anlatıyor. Enteresandır değil mi?
Ha. Şimdi böyle. Bakın diyebilirdi üstadımız burada. Şu Yunan hainleri var ya, hani başınıza bu musibet geldi. Niye? Yunanlar bize bu musibeti yaşattı diyebilirdi. Bak oraya hiç girmiyor. İngilizlere dokunmuyor. Almanlara dokunmuyor. İtalyanlara dokunmuyor. Fransızlara dokunmuyor. Biz, biz, biz. Biz kendimize zulmettik. Biz hata yaptık. Allah Yunanlar olmasa da başkalarını gönderir başımıza. Rusları gönderir başımıza. Moğolları gönderir. Bin sene evvel gönderdiği gibi başımıza. Allah için gönderecek asker mi yok? Zalim nedir? Zalim Allah'ın kılıncıdır. Onunla Allah intikam alır. Sonra döner, ondan da intikam alır. Gelelim on beş Temmuz'a. on beş Temmuz'a dediğimiz gibi zaten zalim zalim. Hain zaten hain. Belalarını dünyada da ahirette de verecek. Burada müttefik miyiz? Müttefikiz. Verdi mi? Bu dünyadaki şey. Gelelim kendimize. Biz bir yerlerde hata yaptık. Bir yerlerde kusur işledik. Bir yerlerde biraz kendimize ne yaptık? Allah muhafaza zulmettik nefsimize. Peki bu musibet başımıza geldi. Mükafatı nedir? Oo. Arkadaşlar hepimiz toplansak, bir akıl olsak ve emin olun yüz gün düşünsek bitiremeyiz ya nimetlerini. Allah oluk oluk nimetler gönderdi ya. Çok enteresandır. Sadece buradaki gazilik şehitlik meselesi değil. Sadece iki yüz elliye yakın Allah bu milletten şehit çıkardı mı? Peygamberlerden ve sıddıklardan sonra en yüksek makam. Bak bunlar inşallah toprak altına geçtikleri halde bu ülkenin sigortası hükmündeki kardeşlerimiz, büyüklerimizdir inşallah. Allah hepsinden razı olsun. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. Ha, bunlar böyle. İkincisi, şu ülke yüz milyar lira, eski tabirle yüz katrilyon lira sarf etmiş olsaydı milletin kalplerini bu kadar ittihat ettirebilir miydi? İşte Allah çok ucuz bir musibetle, ona göre ucuz ha, çok ucuz bir musibetle şu kadar elhamdülillah milletin birlik ve beraberliğini sağladı, kalplerini tevhid ettirdi. Doğru mu? Doğru. Bu da bir mükafat mı? Evet. Bir tane daha. Şimdi burada okuyacağız. Musibetler bir tathirdir diyor. Mesela vücudu hasta olan birisi hasta yatar, beş gün, on gün ya ameliyat olur ya ilaç kullanır neyse. Vücudu temizlenir, tekrar o vücut sıhhate kavuştuktan sonra, bünye temizlendikten sonra yoluna devam eder değil mi? Bizim şu ülkenin bünyesi elhamdülillah temizlendi arkadaşlar. Ya. Yani o musibet olmasaydı, o musibet olmasaydı mümkün değil devletin bütün rükünleri, devletin bütün organları, bütün istihbaratı çalışsaydı bu kadar çıkaramazdı ya. O gün herkes ne oldu böyle? Kendini açıktan göstermiş oldu. Ben buyum arkadaş dedi yani. Doğru mu? Doğru.
İslam aleminin, İslam aleminin bir nimet daha söylüyorum. İslam aleminin bize ne kadar yakın olduğunu ruhen ve kalben, birilerinin bizi kandırmaya çalıştığı gibi düşmanımız olmadığını o akşam anladık. Herkes seccadelerine kapanmış. Herkes Kabe'ye yönelmiş. Ya Rabbi Türkiye'deki kardeşlerimize zafer nasip et diye hepsi dua ediyor. Bizim asıl dostumuz kim? İslam alemidir. Araplardır, Kürtlerdir, Pakistanlardır, Hindistan'daki Müslümanlardır diye o akşam anladık. Biliyorduk ama Allah bize tam hissettirdi arkadaşlar. Ve yüzümüzü döndüğümüz batının da ne kadar iki yüzlü olduğunu, hatta yüz tane yüzlü olduğunu, hain olduğunu da o akşam biraz daha net gördük mü? Gördük. Unuttuğumuz vakit bir musibet daha bekleyiniz. Çünkü Allah bunu bize ihsas ettirmek istiyor. Bir tane daha söyleyelim mi? Cemaatler karışıktı. Karışmıştı. Ya bir yere gidiyoruz, ders okuyacağız. Hocam onlardan ne farkınız var diyor. Ya diyor ki talebelerimize bir kurban, hocam onlardan ne farkınız var? Hiç kimse farkını anlatamazsın kimseye. Hiç kimseye anlatamıyorsun. Bakın. Üstad Bediüzzaman diyor ki Osmanlı'yı diyor altı yüz sene ayakta tutan sır her bir caminin arkasında Allah Allah zikriyle zikreden tekkeler, zaviyeler, tarikatlar, medreselerdir diyor. Dolayısıyla tarikat dedin mi? Dolayısıyla cemaat dedin mi? Tekke, zaviye dedin mi? Millete, ülkeye hayırlı uzuvlar yetiştiren müessesedir demektir. Dolayısıyla kendilerine cemaat diyen bir grubun, burada kim kırılsa kırılsın. Hakikat maalesef budur. Maalesef diyoruz. Çünkü keşke dine, Kur'an'a, imana yani konuştukları gibi hizmet edebilselerdi, Türkiye'nin durumu bu olmayacaktı. Buradaki insanlar da herhalde bu konuyu şimdi konuşmuyor olacaktı. İşte Allah herkesin ya bütün cemaatler birdir dediği bir vakitte bütün cemaatlere soruyorsun. Var mı şehidiniz? Tabii hocam ne demek? Saraçhane'de tarikatçılar kol kola vermişler, kurşunların üzerine yürümüşler. Ne diyeceksiniz buna? Çok yerlerde bizim hizmete bağlı olan kardeşlerimizin polis olsun, asker olsun, halk olsun vefat ettiklerini, şehit olduklarını duyuyoruz. Öteki cemaatlerin de hakeza. E şimdi kendisine cemaat diyen birisi millete sıkıyor. Başkası da cemaat olarak yine biliniyor ama kurşunların üzerine vatanı için koşuyor. Allah herkese, cemaatlerin hepsi bir değildir. Bazıları cemaat altına girmiş, ismi altına girmiş, terör örgütüdür diye dedirtti mi Allah? Dedirtti. Ötekilerin de onlardan farklı olduğunu ve asıl devlete, millete, vatana çalışan grupların bunlar olduğunu, Kur'an'dan istifade eden insanlardan zarar gelmediğini, aksine menfaat geldiğini herkes bildi mi? Arkadaşlar ya daha nasıl diyeceksiniz? Allah daha nasıl bize göstersin bunu? En avam da anladı bunu. Ha birileri daha hala konuşuyorsa ya çok cahildir ya da ideolojiktir.
Bu aşamadan sonra öyledir. Hangi cemaate sorsanız ne oldu kardeşim? Adam diyor ki hocam diyor filan yerde diyor, filan yerde, filan yerde bizim kardeşlerimiz de elhamdülillah şehit oldu diyor. Bakın. Ya herkesten duyuyor. Bir mesele daha. Şırnak, Silopi ve Cizre'de hain komutanlardan birisi üç yüz kişilik bir ekibiyle o akşam Ankara'ya uçacak Şırnak'tan ve darbeye destek verecek. Kim durdurdu onu? Bak oradaki polis gücüyle halk. Şimdiye kadar birileri bize bir şey yutturdu. Doğudaki insanlar teröristtir diye. Ve birileri bize bir şey de yutturdu. Askerde olan herkes hamiyetlidir diye. O akşam anladık ki kendisine hamiyetli diyen insanların bazılarının ciddi manada hain olduğunu ve terörist diye insanlara lanse edilen o doğulu, o şarklı, o Kürt olarak bildiğimiz kardeşlerimizin ne kadar hamiyetli, vatansever, vatanperver olduğunu gördük. Buna kim ne diyecek? Allah gözlerime, gözlerimize soka soka bu meseleyi gösterdi abiler ya. Oradaki halk vatanperverdir. Kimse bundan sonra onlara bilip etmeden laf söylemesin diye Allah hepimize ders verdi. Bir mesele daha. Şu anda biz Müslüman olduğumuz halde sadakanın ömrü uzattığını, belaları def ettiğini bildiğimiz halde belki aramızda da bazı kardeşlerimiz şu ülke, şu vatan, şu hükümet Suriye meselesinde maalesef yanlış yaptı diye bu kadar kapılar da açılır mı canım, şu kadar da insanlar buraya alınır mı diye konuştuğunu duyuyoruz. Arkadaşlar, bir yere belayı Allah çekmiyorsa, göndermiyorsa, def ediyorsa bunun bir hikmeti vardır. Yaptığınız bir sadaka vardır, aldığınız bir dua vardır. Bütün dünyadaki mazlum olan Müslümanlara kapılarını açan, gönüllerini açan, ekmeğini paylaşan ve onlara gelin biz kardeşiz diyen bu ülke olduğu için Allah belki de onların duası hürmetine, onlara yapılan sadakalar hürmetine seni muhafaza etti. Onu da bu akşam anladık. Demek ki konuşmamak lazım yani. Tabii canım. Belki de onlara sen kapıyı kapatsaydın Allah sana belanın belki on katını verirdi. Dünya tarihinde bir kalkışma, bir darbe olacak da dört saatte bu darbe etkisizleştirecek. Var mı dünyada numunesi ya? Var mı dünyada arkadaşlar? Bayrakla tankın üzerine gitme gibi durum yok. Hiç olmazsa taş al da. on beş Temmuz bizim için musibet değildi. Şefkat-i ilahiyeden gelmiş olan bir şefkat tokadıydı. Bir nimet değil, bin nimet Allah nasip etti arkadaşlar. Bak, şu bünyeyi Allah temizliyor. Temizliyor elhamdülillah. Asıl musibet ve muzır musibet dine gelen musibettir. Musibeti diniyeden her vakit dergâh-ı ilahi iltica edip feryat etmek gerektir. İki evde şu anda yas var.
Birisinde tatlı bir yas var. Yani yas dediğimizde taziye manasında. Bizim oğlumuz şehit oldu on beş Temmuz'da. Ömer Halis Demir. Allah rahmet eylesin. Ve onun gibi bütün kardeşlerimizi. Nasıl öldü sizin oğlunuz? Elhamdülillah. Hain bir generali alnından vurdu. Ama oğlumuz da kevgire döndü. otuz tane kurşun yedi. Üzgün müsünüz? E tabi insan ister istemez üzülür. Ama elhamdülillah ki oğlumuz vatan yolunda şehit oldu. Öteki generalin evine gidin. İkisi de musibet. Birisi kahır musibeti, birisi şefkatten gelen musibet. Doğru mu? İkisi de musibet. İkisi de toprağa düştü. Meseleyi böyle bakacağız. Meseleyi değerlendirirken aynı hadise var ama birisi şefkatten gelir, birisi gazaptan gelir. Halid bin Velid Hazretleri'nin hayatı askeriyedeki insanlara ders olması lazım. Ve kim siyasete girmek istiyorsa Hazreti Ömer Efendimizin hayatını en az üç defa okuması lazım. Ben bunu mecliste bizzat görev yapan bakan ve milletvekillerine bir kardeşiniz olarak söyledim. Lütfen Hazreti Ömer Efendimizin hayatını üç defa okumayan bir insanı milletvekili aday adayı bile kabul etmeyin. Tabi Hazreti Ömer'in hayatını bilmeyen bir siyasetçi siyasetçi değildir. Çok enteresandır. Halid bin Velid Hazretleri'ne mektup gönderiyor. Ya Halid diyor, idareyi diyor Sa'd bin Ebi Vakkas'a bırak, Medine'ye gel. Öyle bir ortam ki koca ordu emrinde İran'ı fethetmeye gitmiş. Ondan sonra da ona emir geliyor ki bırak komutayı gel. Zor. İnsan içinde artık şeytan binlerce soru sormaya, hissiyatları oynatmaya başlıyor. Nefsine mağlup birisi olsa çok yanlış yapar. Halid bin Velid Hazretleri idareyi bırakıyor. Bu İslam tarihinde meşhurdur. Hepiniz bilirsiniz bunu. İdareyi olduğu gibi teslim ediyor. Çıkıyor Medine'ye geliyor. Hiç kimseyle konuşmuyor ama. Bakın mesele bu. Benim sizden bir problem varsa seninle konuşmam lazım. Necati Bey'le bir problem varsa onunla konuşmam lazım. Niye gidip başkasıyla konuşayım? Halid bin Velid Hazretleri biliyor ki Kur'an'dan aldığı ders veçiyle. Ben bu meseleyi kiminle konuşsam Hazreti Ömer'in bana bu görevi vermemesi ya da görevimden azletmesi meselesi kiminle konuşsam gıybettir. Bunu biliyor. Kimseyle konuşmuyor. Geliyor doğrudan Hazreti Ömer Efendimizin huzuruna. Diyor ki ya Ömer diyor. Seni böyle bir karar aldırmaya iten ne? Beni sen gönderdin. Hiçbir sebep yokken zahiren beni görevden aldın. Sebebi ne? Diyor ki ya Halid diyor. Sen de bilirsin ki ben seni Allah için çok seviyorum.
Ama artık herkes şirk-i hafiye, gizli bir şirke girmeye başladı. Nedir bu şirk? Halid bu ordunun başındaysa muvaffak olur diye herkes bu manada anlamaya başladı. Allahu Ekber. Şirk tarafı ne burada? Allah'ı unutma başladı millet. Daha sahabi hayatta ya. Sahabiler bu şey yaşıyor. Halid ordunun başında mı? Evet, bu ordu muvaffak olur. Ordunun başında kim var? Filan adam var. Eyvah. Sanki muvaffakiyeti getiren şahıstır. Muvaffakiyetsizliğe sebep olan şahıstır. Oysa kim var işin başında? İşte bunu unutmuşlardı. İşte Hazreti Ömer Efendimiz onu herkese ihsas ettirdi böyle bir şeyle. Ya çok stratejik bir karar bu yani. Dolayısıyla biz de bilelim ki bu mesele Nuh Muh işi değil canım. İşin Allah her şeyi herkese göster değil mi? Yani manzara o kadar şey ki, o kadar şeffaf ki, o kadar çıplak ki mesele. Herkes anladı ki ya hakikaten bu iş Allah'ın işi. Allah karar vermeseydi bu manada biz hepimiz gitmiştik. Allah muhafaza. Yani muvaffakiyet yüzde yüz ya. İncirliğin elektriğini kapatma meselesi o şahsın aklına nasıl geldi? Bu ilhamdır, başka bir şey değil ya. Cumhurbaşkanımızın hadi halkım, hadi millet dışarıya çıkın demesi bir ilham, başka bir şey değil yani. E onu ona veremezsiniz ki. Allah'a vereceksiniz ilhamı yani. İlhamın sahibi kim? Allah. İncirliğin elektriğini sen nasıl kapatırsın? Hangi akılla? Çünkü oradan hazırlanan tim tamamıyla Cumhurbaşkanı'nı oradan alıp ve istedikleri yere götürmekti. Ve kusursuz bir plan. Onların elektriği kapatılınca, oradan çıkamayınca oradaki tim, C I A'nın timi bu. O zaman B planı uygulanıyor ve acemi bir grup gidiyor. Acemiler de gidiyorlar, daha hala oteli arıyorlar. Onlar oteli arayana kadar malı alan gidiyor, atı alan Üsküdar'ı geçiyor herhalde. Uçak da Üsküdar'dan geçmiş herhalde, öyle anlaşılıyor. Öyle abiler. Ya bir şey daha söyleyeyim size. Hep konuşulan bunlar Allah'ın işidir, başka bir şey diyemezsiniz. Bakın savaş uçağı bunlara zoomlanıyor ve tam vuracak uçağı. Hain. Hain yani. Ya uçakta kim var ya? Senin için çalışan, bütün dünyaya İslam için kafa tutan, bütün dünyaya vatanımız için kafa tutan kahraman bir insan var ya. Rahmetli Mehmet Kırkıncı Hocam diyor ki, Tanzimat'tan bu yana Allah bize böyle bir kabine nasip etmedi ya. Sen bundan neyini sevmiyorsun hain? Ya silahı doğrultuyor ya uçağa. Ya bir karıncayı bile senin bir Müslüman isen sen, değil mi? Bir Müslüman isen, eğer İslami bir şuurun varsa karıncayı bile sen bilerek ezmemen lazım. Uçakta Cumhurbaşkanımız var, ailesi var, hepsine zoomluyor. Ve sinyal veriyor uçak. Çabuk yakıt al, yoksa sen şey yapacaksın. Ondan sonra da ateşlemeyi kesiyor. Tekrar geri dönene kadar iş bitiyor arkadaşlar.
O kadar şeyler olmuş ki bunlar hep keramet ha. Hep mucize bunlar. Kimin mucizesi, kimin kerameti? Ferde veremezsin ya arkadaş yani. Kime vereceksin bunu ya? Allah da başka bir şey diyemezsin ya.